Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz Azra ile beraber. Bugün bir seriye başlıyoruz. Minecraft Pocket Edition'da mod serisi arkadaşlar. Şimdi mod serisine başlayalım. Bu mod serimizin adı ne? Colorful Bricks. Yani renkli tuğlalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Sırada bu arada.
Evet, bu sırada da var. Biraz sesli konuş da videoda sesin gelsin.
Evet.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi gelecek birazdan. Ah geldi.
Ben de geleyim.
Ben şu gerçekçi grafikleri bir kapatayım.
Geldim.
Geldi.
Ama ne?
Benimdir o zaman.
Senin için de yemişim.
Şimdi Azra joined the game. Tamam. Şimdi arkadaşlar Colorful Bricks. Hemen.
Direkt saldırıya geçiyor.
Bir dur.
Durduruldu. Bir daha giriyorum ben.
Hayatta kalma. Eşya. Geliyoruz. Evet. GC. Eğer arkadaşlar 5 ama 5 like gelirse videonun linkini modun linkini koyacağım arkadaşlar. Hop. Şöyle.
Benim Çok sevdim.
Hepsinden alalım.
Hello.
Benim ezik bir tabletim olduğu için.
Ay tablet ettirmem ben bir kere.
Ekle. Ekledi mi? Oo tamam eklemiş. Bir dur. 1x magenta, 1x light blue, 1x orange, 1x lime, 1x yellow, 1x dark gray arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar.
Ne şimdi birisi ne?
Magenta, light blue, orange, lime, yellow. Arkadaşlar ben bunları dizip geliyorum. Duruyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben tuğlaları dizdim. Bakalım kaç tane renk varmış. Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 12, 16. Pardon 14. 14 <clears throat> arkadaşlar. İlk rengimiz pembe. Şöyle hemen. Magenta daha doğrusu. Evet. Orange, lime, orange, lime. Bir dakika. Yellow, dark gray. Evet. Arkadaşlar magenta yani bu pembe anlamına geliyor. Bu light blue, açık mavi. Bu orange. Bu lime. Lime ne oluyor? Yeşil oluyor herhalde, bilmiyorum. Yeşil green demek değil mi? Neyse. Bu yellow arkadaşlar, sarı. Bu neymiş? Bakalım bir.
Bunun değişik bir rengi var. Dark gray yani koyu gri anlamına geliyor arkadaşlar. Şimdi öbür renklere geçelim. Evet. Kaç oldu Azra? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 4, 8, 12, 14.
Bilmem. Bilmem ki.
Tamam. Bir iki tane daha kalmış. Arkadaşlar bu pink, pembe. Pembe. Brown, kahverengi. Bu normal mavi. Bu çok hoşuma gitti. Mavi, pembe ve kırmızı çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu green, yeşil. Bir dakika pardon arkadaşlar.
Aman. Burası bunun tıkalı bir ses çıkaracak.
Green, gray, green, blue, green. Heh. Arkadaşlar kırmızı da o gördüğünüz gibi green bu. <clears throat> Gray, gri ve purple. Son iki tane daha rengimiz kaldı. O da purple ile turkuaz olur. Evet arkadaşlar, bu adı Colorful Bricks, yani renkli taş arkadaşlar. Bizden bu kadar. Mod kısa olacak arkadaşlar. Bu mod serimizde bir mod var. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla ama en önemlisi Oyunopya'da kalın ve bizimle kalın.
Bye bye arkadaşlar. Bizimle kalın.
Eğer buna 5 like gelirse mod paketini paylaşacağım arkadaşlar. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Oyunopya'da kalın.
Bye bye.